Büyük Plan kanalından herkese selamlar. Cihat Yaycı tepki göstererek açıkladı: Türkiye'nin sınırlarını fazla buluyorlar. HDP'li bir heyetin geçtiğimiz hafta Libya'ya ziyarette bulunduğunu açıklayan Müstafi Tümamiral Cihat Yaycı, bu heyetin yaptığı açıklamada Mavi Vatan sınırlarını fazla bulduğunu söyledi. Yaycı, HDP'li Tülay Hatimoğulları ve beraberindeki bir heyetin 19 Aralık'ta Bingazi'ye ziyarette bulunduğunu söyledi. HDP heyetinin burada bir skandala imza attığını açıklayan Yaycı, Bingazi'de HDP'lerin Türkiye ile Libya arasında imzalanan Deniz Yetki Alanları Sınırlandırma Antlaşması'nı yani Münhasır Ekonomik Bölge, Milli Eğitim Bakanlığı, sınırlarının belirlenmesi anlaşmasını reddettiklerini belirtti. Libya ile imzalanan bu deniz sınırını belirleyen anlaşmanın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edildiğini ve Birleşmiş Milletler'e kaydettirildiğini ifade eden Yaycı, yani reddettikleri bir anlaşmadan öte Türkiye'nin sınırlarıdır. Zira kara sınırı ne ise deniz sınırı da odur, dedi. Yaycı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil hakkı olan HDP'nin açıkça Türkiye'nin ekonomik ülke sınırlarını kabul etmemekte ve üstelik yurt dışında şikayet ettiğini söyledi. Bu sözlerin bilinçsizce söylenen sözler olmadığını belirten Yaycı, HDP'nin bu cesareti de kimden aldığını merak ettiğini ifade etti. Yaycı, hiçbir gelişmiş dünya demokrasisinde meşru bir siyasi parti ülkesinin sınırlarını tartışmaya açmaz, açamaz. Ülke sınırlarımız varoluş temellerimizdir. Yunanistan'da bir partinin veya temsilcilerinin çıkıp da, bizim ekonomik ülke sınırlarımızı genişleten antlaşmayı kabul etmiyoruz diyebileceğini hayal dahi edemezsiniz. Tartışılan konular ülkelerin sınırlarının, etki alanlarının daha ne kadar ve nasıl artırılabileceği üzerinedir diye ekledi. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.